Oğlan akşam bara gitmiş arkadaşlarıyla. iki bin beş yüz lira ödemiş. Babası bir kızdı, küstürdü çocuğu.
Ee, biraz dönebilir misiniz? Tamam.
Bir memurun kaç aylık maaşı o para? Nasıl bir gecede harcarsın diye başladı. Oho, susturamadık.
Haklı ama benim kıza hep aynı örneği veriyorum. Kızım senin haftalığınla bir ay geçinen aileler var diyorum. Onlar mucize yaratıyor diyor pişkin pişkin. Düşünüyorum bazen bir kesim için yaşamak gerçekten mucize. Kredi kartlarıyla yaşıyor millet şekerim. Parası olmayan da kullanıyor kredi kartını. Sonra da gelsin borçlar, hacizler. Yazık vallahi, çok acıyorum. Tamam mı?
Ee, evet, çıkarabilirsiniz. Aman iğnelere dikkat.
Vallahi çocuklara anlatamıyorsun işte bunları.
Hı hı.
Hiç sıkıntı görmediler ki.
İnşallah görmezlerdi.
Bakanım iç çekti. Siz de çocuklardan yana dertlisiniz galiba.
Ee, yo.
Kaç çocuğunuz var?
Beş.
Oo, hepsi sizinle mi yaşıyor?
Yok. Üçü evli, ikisi bizimle yaşıyor. Biri çalışıyor, biri de küçük daha ilkokulda.
Eşiniz ne iş yapıyor?
Emekli. Devlet memuruydu.
Kirada mısınız?
Kendi evimiz.
Aman neyse bari.
Hafta sonu hazır olur mu?
Güzel.
Görüşmek üzere efendim, iyi günler.
İyi günler.
Bir dakika. Bozuğun var mı? Hı hı. Şunu vereyim size.
Ne bu?
Yol parası yaparsınız.
Ee, gerek yok. Şoför bekliyor beni.
Aa, bunca saattir taksi mi beklettiniz?
Taksi değil efendim, özel şoförüm. İyi günler. Ah.
Bugün hiç vakit geçmesin istiyorum.
Ama geçiyor.
Maalesef.
Daha çok var mı?
Az kaldı.
Caddeye uzakmış.
Beş dakika bile sürmüyor.
<laughs> Oo, çifte kumrular merhaba.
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 Nereden böyle yürüyüşten mi geliyorsunuz?
Evet, yürüdük biraz. Sahilde kahvaltı ettik.
Ha. Doymamışsınız anlaşılan. <laughs>
Eve de aldık.
Ha. Buyurun gelin bir çay da ben ikram edeyim size ha.
Teşekkür ederiz.
Allah aşkına ama bak darılırım.
Bizim zamanımız kısıtlı bugün. Ben birliğime döneceğim.
İyi işte. Allah'a ısmarladığa gelmiş olursunuz ha. Hadi gelin. Hadi geçin. Oğlum.
Merhaba.
Merhaba.
Ya buyurun buyurun lütfen. Buyurun. Gel. Ben hemen çaylarınızı getireyim. Yoksa kahve mi içersiniz?
Çay.
Çay.
Hay hay.
Ben bir ellerimi yıkayıp geleyim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sizi huzursuz etmek istemiyorum ama dün birini gördüm buralarda. Belki de benzettim bilemiyorum. Şeydi galiba. Leyla'nın eski kocası. Ali Rıza Bey'e söylemedim rahatsız olmasın diye. Siz dikkatli olun kızım.
Abo! Benim hanım beni böyle görse var ya, tefe koyar tefe.
Yapamıyorsun oğlum. İyi kapat şunu.
Bırak abi ya. Zaten karizma yerlerde.
Ya menemen yapmaktan ne farkı var? O da yemek, bu da yemek.
Erkek eline yakışmıyor işte.
Allah! Bütün koğuşlara yayar şimdi bu ha.
Kolay gelsin beyler.
Hamza.
Ya arkadaşların canı çekti de.
Şevket Tekin. Ziyaretçim var.
Kim?
Bilmiyorum, özel izinle gelmiş biri.
Avukat herhalde.
Yine morali bozulacak.
Hayır hayır abi. Belki de duruşma tarihi falan belli olmuştur. Ona haber vermeye gelmişlerdir.
Ya çıktığı ilk duruşmada yırtar bu. Ben söyleyeyim size.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Keçi bile çıktı. Bunun yaptığı kabahat.
Oğlum, hepimiz kabahatlerimiz yüzünden mantı yapıyoruz burada bak. Konuşma hadi suya bak. Kaynamışım bakalım hadi.
Hayret bir şey ya.
Ferhunde Hanım konuşmak istemiş. Avukatı aracı oldu. Ben sizi yalnız bırakayım.
Ben mahkemeden sonra çok düşündüm. Çok yorulduğumu hissettim. Beni istemeyen biri için niye bu kadar mücadele ediyorum ki dedim. O kadar iftira atıldı, küçük düşürüldüm, aşağılandım. Niye gururumla oynanmasına izin veriyorum ki dedim. Beni sevmeyen biri için değer mi? Yalanlarla mahvettiler hayatımı. Yaraladılar. Ama hiçbiri senin kadar yaralamadı beni. Aşkının tamamen bittiğini anladığımda bittim ben de. Artık daha fazla direnmenin alemi yok. Seni mutsuz etmenin de. Boşanacağım. Sedef'le aranızdan çekileceğim.
Sedef'le aramızda bir şey yok. Kaç defa söyleyeceğim sana?
Sen de istediğini yapmakta serbest ol. Ben de ailenin suçlamalarından kurtulayım. Herkes rahat etsin.